Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin yirminci bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dizi ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Dizinin yirminci bölüm kamera arkasından görüntüler gelmeye başladı bile. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşacağım arkadaşlar. Ada Masalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.